Hepinize merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Hoş geldiniz tekrar Yaprak Ün kanalına. Evet, bugün 14 Şubat Sevgililer Günü, global bir şekilde kutlanan, yıllardır kutlanan bir gün. Sizin de kutlu olsun. Ben pek özel gün insanı değilim. O yüzden bugünlerin ekstra ayırt edici bir niteliği olduğunu hiç hissetmedim. Ama şu açıdan bakarsak ben sonuç olarak kolektifi okuyorum ve kolektif bilinç şu anda Sevgililer Günü'nü kutluyor. Belki gündeminize daha çok aşk geliyor olabilir, daha çok aklınızdaki kişileri düşünüyor olabilirsiniz, daha aşk aşk düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden ben de işim kolektif enerjiyi okumak olduğu için bu yoğunluğu değerlendirmek ve aşksal mesajlar almak istedim kartlardan. Yani şöyle, aşkın sizin hayatınızdaki yerine, size ne kazandırıyor, sizden ne götürüyor ya da bugüne kadar size neyi öğretti, bundan sonra ne deneyimletebilir diye sorular soracağım ve sadece size özel bir açılım yapmak istiyorum. Açılımın sonunda tabii eksik kalmasın, aklınızdaki kişiler için de şöyle küçücük bir anın enerjisi okuması yaparım, bir quick reading yaparım sizin için. Bugüne benden hediye olsun. Hadi başlayalım o zaman. Kolektife niyet ediyorum. Bakalım şu anda beni dinleyen sizler acaba duygusal süreçlerinizde nerede duruyorsunuz? Bir görelim. Sonra da aşkın, duyguların, ilişkilerin sizin hayatınızdaki yerini birazcık sorgulayalım. Parası. Şu an neredesiniz? Azize. Kolektif Asa ikilisi. Şimdi yeniliklere yelken açmış bir kolektif var gibi görünüyor burada. Aslında sezgisel olarak kendinizi çok güçlendirdiğiniz, sezgiselliğin yanı sıra bir taraftan da somut anlamda bazı değerlerin farkına vardığınız ve buradan sonra artık hayatımda yeni ufuklar, yeni bir hayat, yeni ihtimaller vesaire buraya doğru gitmek istiyorum dediğiniz bir dönemdesiniz. Ancak bakın bunu kuru kuru yapmıyorsunuz. Yani burada bir azize var. Şimdi kartın kombinasyonun tam ortasına düşen <laughs> azize bize şunu da söyler. Ben pek çok konuda kendimi geliştirdim. Dişiysem dişiliğimin farkına vardım. Erilsem gerçekten dişil tarafımla dengeye gelmeyi öğreniyorum. Yani bu yolculukta çok fazla yol kat ettiğinizi söylüyorsunuz. En azından artık sadece ilişkilerin sizin hayatınızda bir heyecan ya da bitip başlayan bir olgu olmasından çok sizin hayatınızda aslında bir taraftan ruhunuzu da büyüten bir yanının olduğunu söylüyorsunuz gibi görünüyor. Yani duygusal anlamda çok olgun kişiler var sanırım kolektifte.
Buradan sonra sizi çok basit şeyler paklayacak gibi durmuyor. Biraz daha ağırlığı olan duygular, biraz daha nasıl diyeyim derinlikli şeyler yaşamak istiyor olabilirsiniz. Ama bu ne melankolik ne de aşırı her şeyi ciddiye alan bir kişi olduğunuz anlamına gelmiyor. Kesinlikle para ası bir şeye artık gerçekten de emin olduğunuzu, yani dünyevi değerlerle sezgisel iç dünyanızı dengelemeye başladığınızı ve bu şekilde de artık bakalım buradan sonra önümde ne var diye hayatı izlediğinizi görüyorum. Gayet güzel başladık. Nihai kaza bence zaten olması gereken olmuş. Sizce de çok ilginç değil mi görsellerin birbirine bu kadar benzemesi? Burada da bir ay vardır, sezgisellik vardır. Azize de zaten dişil enerjiyi temsil ettiği için onun başındaki taç da ayın fazlarını gösterir. Yani yaşanacak bir şey varmış ve gerçekten olmuş. Sizin ulaşmanız gereken bir nokta varmış ve bu noktaya ulaşmışsınız. Sezgisellik çok dilime geliyor. Ama bir taraftan da sanki dişil enerjiyle ilgili bir şey var burada. Bir soralım bakalım duygusallığınızın hangi aşamasındasınız? İç dünyanızın. Nihai kaza burada ne demek? Hangi alana ulaştınız? Hangi alana geçiş yaptınız? Bir öğrenelim. Haberci, Sirius enerjisi, uyum ve denge. Kesinlikle eril ve dişil, batıni ve zahiri, hani görünen ve görünmeyen taraf, dünyevi olan ve ruhani olan, sanki her iki tarafı dengelemeyi öğrenmişsiniz gibi görünüyor. Bunu ne vesileyle yaptınız öğrenelim mi? Şimdi aşk sizden geçerken ve siz de aşktan geçerken eğer bu noktaya geldiyseniz demek ki hemen evveliyatında önemli bir şey yaşamışsınızdır hayatınızda ki buraya, bu nihai kazaya ulaşmışsınızdır. Yani artık kırılacak, dökülecek olan olmuştur ve toplanma aşamasına geçmişsinizdir ve bence çoktan toplanmışsınızdır ama bu hangi vesileyle oldu bir öğrenelim. Evet, bakın bir partner ile zaten hani ilişki açılımı yapıyoruz ama gelen kartlar da özellikle üzerine bir mesaj attı. Şimdi siz bir compromise, hani fikir birliğidir, oturup konuşmaktır, bir karara varmaktır, söz vermektir, taahhütte bulunmaktır. Siz artık bir kişiyle aranızdaki taahhütü serbest bırakmışsınız. Gerçekten böyle. Bakın nihai kaza olması gereken oldu ve ben bu şekilde dengeye geldim diyor kolektif. Karmik partner. Şimdi her bu kart çıktığında bunu belirtiyorum. <laughs> Bıkmadan, usanmadan. İlla bu kartta karmik yazıyor diye hayatınızda şu an düşündüğünüz kişi ya da ilişkilerinizde herhangi sizin için önem arz eden bir kişinin karmik olması vesaire Söz konusu olmaz tabii ki. Bir de bunu ben bilemem. Kimin karmik, kimin ikiz alev olduğunu da bilemem. Bunu sadece siz bilirsiniz. Siz hissedersiniz daha doğrusu. Ama burada şunu söylüyor. Yani benim hayatımda artık bana verilecek bir ders vardı büyük ihtimalle ve ben bu dersi şu an için en azından şimdilik aldığımı düşünüyorum. Tabii ki dersler bitmiyor. Tabii ki deneyimler bitmiyor. Ama bir alana ait olan deneyimlerin artık sonuna geldiğinizi, en azından bir şeyi serbest bıraktığınızı söylüyorsunuz burada. Serbest bırakılan bir taahhüt ama ya birine verdiğiniz sözü artık bozdunuz ya artık birine söz verme ihtiyacını bıraktınız. Buradaki taahhüt neydi? Aydınlanma, zihinsiz, bakın çok fazla düşünmek, çok fazla sorgulamak, yani bir kişiyle ilgili bir şeyi bilmek ihtiyacı içerisinde olmak vesaire, bunlara artık son verilmiş ve rahatlanmış. Bence özgürleşilmiş. Yani kolektif şu anda daha özgür hissettiği, içinde bu ruhu yaşattığı bir dönemden geçiyor. Peki bugüne kadar aşk sizin hayatınızda nasıl bir yer edindi ya da nasıl bir yeri vardı aşkın? Bir soralım bakalım. Değnek Kraliçesi. Biraz sizin aşkı yaşayış tarzınızdan haber verdi. Para onlusu, adalet, bakalım ve kılıç ikilisi. Siz şimdi şöyle bir şey var burada. Değnek Kraliçesi, para onlusu, adalet, kılıç ikilisi ulaşılması istenen bir noktaya asla ulaşılamadığını söylüyor burası. Siz çaba sarf eden, aşkı çok tutkulu yaşayan, hatta iç dünyası ışıl ışıl olan bir enerji olabilirsiniz, bir ruh olabilirsiniz. Çünkü Asa Melikesi, yani değnek kraliçesi dediğimiz hayat enerjisi bitmeyen bir kişidir. Ve para onlusu aslında sizin hiçbir zaman gerçekten dünyevi konfora pek dikkat etmediğinizi, yani hayattaki değerlerinizin dünyevi konfor olmadığını, yani mesela ilişki yaşadığınız insanların genelde parasına, puluna, statüsüne bakmamış olabilirsiniz. Çünkü değnek kraliçesi safi tutkuyla hareket eder. O sırada onu istiyordur ve onunla onu yaşamak istiyordur. Bir sonraki adımı çok fazla düşünmeyebilir. Bu yüzden ya kendinize çok fazla haksızlık ettiniz, yani birazcık acaba değerlendirse miydiniz? Burada değerlendirseydiniz dediğim şey kişilerin maddi durumu, statüsü, konforu değil aslında. Ne kadar köklenebileceğinizi, karşınızdaki insanla ne kadar ilerleyebileceğinizi, yani bir sonraki adımı, demiyorum ki 10 yıllık yaşam planı hazırlayın kendinize ya da hazırlasaymışsınız. Sadece olurunu olmazını hiç mi değerlendirmemiş olabilirsiniz acaba? Aşkın sizdeki yeri biraz fazla tutkudan bahsediyor.
Yani böyle olduğundan bahsediyor. Bu da sizin bazı dengelerinizin kaymasına, şimdi adaletin yanı kılıç ikilisi gelmeseydi bunun böyle olmadığını söyleyebilirdim. Ama kılıç ikilisi birazcık körlemesine gidişlerden bahsediyor. Önünüzü görmediğinizden bahsediyor ya da görmemeyi tercih ettiğinizden. Tabii ki isteseniz görürdünüz. Ama gözünüzü kapatmış olabilirsiniz. Bu da tabii ki sizin körlemesine gittiğiniz bir alanda nihai bir kazaya ulaşmanıza da rastlamanıza da belki yol açmış olabilir. Peki bu nihai kaza ya da sizin kendinizle ilgili çok fazla ne kadar köklenebileceğinizi tartmamanız kişilerle, aşkı yaşayış tarzınızın böyle olması nasıl bir deneyime yol açtı? Şöyle bir döngüye girmişsiniz sürekli. Bakın refocus, durup durup tekrar odaklanmak demektir. Ya hayatınızda çok fazla kişiyle çok fazla şey denediniz ve hep aynı noktada tıkandınız. Yani kurban edilmiş hissettiniz ya da birilerini kurban etmek zorunda kaldınız. Bu da olabilir. Yani her ilişkide zaten, şimdi bu çok şey bir tabir, yani genel bir tabir aslında. Her ilişkide bir şey vardır. Üzülen, üzen, ilişkilerin doğasında var aslında, değil mi? Ama burada şöyle bir şeyden bahsediyor. Siz hep yeni yöne gitmek zorunda kalan bir kişi olmuş olabilirsiniz. Yani sürekli yönünü değiştirmek, sürekli yeni bir yön bulmak, yeni bir vizyon arayışı, her seferinde kendini yeniden doğurmak gibi gibi böyle aslında büyük ilişkilerden ya da acı verici ilişkilerden geçmiş olabilirsiniz. Yani buradaki değnek kraliçesinin çok fazla kendi hayatında ne kadar köklenebileceğini göz önünde bulundurmaması sizin hayatınızda da pek çok şekillerde kurban olmakla sınanmak noktasına sizi taşımış olabilir. Bununla ilgili bir mesaj alalım bakalım. Aşkın sizdeki yeri biraz acı verici olmuş galiba. Kozmosun nefesi, benim iradem değil senin iraden, evrene müdahale etmek. Bence de burada böyle olmuş biraz. Siz kendi iradenizi değil de aslında hayatın iradesini göz önünde bulundurmuşsunuz. Yani demişsiniz ki gelişine yaşayayım bakalım ne olacak. Ama bu akışla birlikte hareket etmek değil işte. Biz yanlış anlıyoruz. Yani akışa bırak, müdahale etme sisteme dediğimizde kendi irademizi hiç kullanmamak söz konusu zannediyoruz. Ama işte burada o kadar ince ve önemli bir çizgi var ki akışa bırakmak demek aslında mantığımızı da devre dışı bırakmadan, duygularımızı da bastırmadan, mantık çerçevesinde aynı zamanda ve gerçekçiliği de göz önünde bulundurarak bir şeyleri yaşamak. Ama siz burada Aslında ironik bir şekilde evrene müdahale etmiyor, geleni yaşıyor gibi görünürken kendi sisteminizden çıkmış olabilirsiniz. Yani o kendi doğal sisteminizin dışına çıkmış olabilirsiniz. Bu yüzden de benim iradem değil, senin iraden. Yani başkalarına topu atmak olabilir burada, başkaları yüzünden sıkıntı yaşamak olabilir. Yani siz hiçbir şey yapmıyor gibi görünürken orada etliye sütlüye karışmayan, aslında masum taraf gibi görünürken hep dışarıdaki insanların size zarar vermesinden muzdarip olmuş olabilirsiniz. Yani bir şekilde yine dönüp dolaşıp kendimize geliyoruz farkındaysanız. Yani her açılımda böyle olmak zorunda. Bıkmadan usanmadan bunu her seferinde söyleyeceğim zaten. Tıpkı dünyanın yuvarlak olması gibi her olayda biz kendimize döneceğiz. O yüzden de darılmaca, gücenmece yok. <laughs> Başkaları bir şeyler yapmış olabilir. Ama burada bizim irademiz. Her şey bizim irademizden geçiyor. Evet, bir bakalım burada ne değişti peki? Aşk sizi nasıl değiştirdi ve hangi noktaya getirdi diye soralım. Asa dokuzlusu, Asa şövalyesi. Asalardan kurtulamıyoruz galiba. Aşıklar ve kupa ası. Aşk sizi nereye getirdi? Valla biraz daha şimdi geçmişte büyük büyük yaşanan tutkular, duygular artık biraz daha uyum ve dengeye geçmiş olabilir. Ama hala hani burada bitmiş falan demeyeceğim. Şimdi açılım bitiyor diye filmin sonu gibi mutlu son olmak zorunda <laughs> değil tabii ki. Burada hala anlaşılacak şeyler var. Sadece birazcık daha savunmacı olmuşsunuz. Biraz daha kendinizi dış dünyaya kabuk ören birisi olarak görüyorsunuz şu an sistemsel olarak. Ama hala içinizde bir tutku, böyle alev alev yanan bir mum, bir şövalye, yani hareketli, hala aslında duygularınızın çok canlı olduğu. Tabii ki öyle olsun. Ama bence burada mantığı ve gerçekçiliği devre dışı bırakmamak gerektiğini söylüyor kartlar. Yani sizin şu an geldiğiniz noktada evet biraz daha kendinizi artık uyumlu hissedeceğiniz insanlara doğru hani çekmeye çalışıyor olabilirsiniz ya da bunu biraz daha değerlendiriyor olabilirsiniz. Daha önce çok dürtüsel hareket etmiş olabilirsiniz gerçekten. Ama şimdi daha sizin hayatınızda yeri olacak, daha ruhunuza hitap edecek insanlara çekilmek üzere ilişkiler yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşamak istiyor olabilirsiniz. Daha huzur odaklı, daha mutluluk odaklı. Önceden belki kaostan besleniyordunuz. Belki ilişkinin o hezeyanları size iyi geliyordu. Şimdi biraz daha keyifli, daha savunmacı dediğim gibi olabilirsiniz. Ama bence buradaki o gerçekçilikten işte dem vuran taraf hala devam ediyor. Yani o tarafınızı pek kullanmıyor olabilirsiniz. Bir bakalım bakalım. Yani sizin buradan sonra ilişkisel süreçlerinizde neye dikkat etmeniz gerekiyor? Eşsizlik, Tetikte olmak. Zaten çok meditasyon. Şöyle ilişkilerde çok güvensiz, tıpkı buradaki asa dokuzlusu gibi durup durup etrafını temizlemeye çalışan, sürekli etrafı kolaçan eden, bir yerden bir zarar gelecek mi, bir tehdit var mı diyen bir kişi olmanız önerilmiyor burada. Tetikte olun, tamam, yani anlayın, karşınızdaki insanın amacını değerlendirin, topraklanın. Çünkü topraklanmak demek birazcık karşıdaki insanla ne kadar olabilitesi olduğuna bakmak demektir, değil mi? Çok bodozlama girmemektir olaylara. Ama yani eşsizlik burada aslında sizin herkes gibi olmadığınız, sizin farklı özelliklerinizin olduğu, genel böyle o kolektif bilincin ait olduğu değerlerden farklı değerleriniz varsa bunu da kabul etmeniz gerekti. Yani ilişkilerde herkes gibi değerlere gitmek zorunda değilsiniz. Herkes gibi sevmek gibi bir zorunluluğunuz yok. Farklı taraflarınızı kabul edin ve temkinli olun diyor. Ama her zaman da karşınızdaki insanlardan tehdit gelecekmişçesine tetikte olmanıza gerek yok. Biraz daha dinlene dinlene adımlar atabilirsiniz. Bence bu açılımda size çok dürtüsel olmayın, kendinizi büyütün, sezgilerinizi gerçekçilikle birleştirin diyor. Tıpkı para ası ve Azize'nin yan yana gelmesi gibi. Bu noktaya kendinizi taşımışsınız, olgunlaşmışsınız ama buradan sonra yolu nasıl yürüyeceğiniz önemli. Evet, şimdi kartlarımı topluyorum. Şöyle küçücük aklınızdaki kişilerden bugüne özel bir mesaj alalım. Size ne söylemek ister acaba? Evet, şimdi hiç fark etmez. Platonik, birlikte, ayrı. Sonuç olarak niyet ettiğiniz bir kişi olması yeterli. Sadece bu kişilerin anda, şu anda ve bugün enerjisinde sizinle ilgili düşüncelerine ve ne söylemek istediklerine bakalım. Kupa Şövalyesi. Şimdi bu kişiler bugünün enerjisinde size bir adım atmak istiyor olabilirler. Gerçekten Kupa Şövalyesi ile geldiği için duygusal bir adım, bir köprüyü, bir bağlantıyı kurmak istemek, size duygularını açmak, size bir geliş sağlamak istiyor olabilirler. Hatta böyle bir geliş alabilirsiniz de, dönüş alabilirsiniz de, beraber değilseniz tabii ki. Birlikteyseniz de duygusal bir ortam olabilir. Kupa Şövalyesi tam bugünün de ruhuna zaten uygun bir kart olarak geldi. Yani geri dönüşler, duygusal yaklaşımlar, birlikte olanlar romantik dakikalar yaşayabilirler bence. Evet, araba kartı, yani bu kişiler gerçekten de sizinle bir etkileşime, iletişime geçebilirler. Burada ama bu geliş sanki bana şey gibi geldi. Hani bugünlük ve dürtüsel bir geliş değil de ne yaptığımı biliyorum geliş. Yani ben içgüdülerimle aslında sana zaten bir müddettir çekiliyordum ve bugün belki de ne olması gerektiğini biliyorum ya da ne olduğumu biliyorum der gibi bir hali var. Ve adalet, yani size bir şey getirmek, size bir şeyin hakkını vermek, bir şeyi dengeye ulaştırmak gibi bir istek içerisinde bence.
Bugün böyle bir etkileşim alabilirsiniz bence. Açılımı akşam saatlerinde yayınlayacağım. Zaten buradaki enerjiyi çoktan yaşamış olanlar olabilir içinizde. Bakın bazı dersler alınmış gibi görünüyor. Eğer şimdi bir geçmiş partnerden bahsediyorsak, size geri dönüş sağlayan bir geçmiş partnerse size tabii ki mesaj alırım. Bu kişiye inanmak, güvenmek noktasında hani nerede durmanız gerektiğiyle ilgili. Ama sanki bazı dersler alınmış, bazı şeyler görülmüş gibi görünüyor. Bakalım var mı böyle bir durum? Büyük kopuş, Mars enerjisi, öfke, çatışma, sevgi karşısında yumuşama. Yani bu kişiyle çok öfkeli bir ayrılık yaşadıysanız, büyük bir kopuş yaşadıysanız, gerçekten birbirinizi çok yorduysanız ve üzdüyseniz, sevgi karşısında yumuşama bu kişinin size karşı olan duyguları karşısında gerçekten de başkalaşıma uğradığını görebiliriz. Şunu bir soralım bakalım. Ne tür bir başkalaşımdan bahsediyoruz burada? Para kraliçesi, kılıç dokuzlusu, para dörtlüsü. Şöyle, sizin burada bir para kraliçesi gibi durmanız, pek pozisyonunuzu bozmuyor olmanız mı diyelim ya da kendi değerlerinizle ilgili bazı şeylerin farkındalığına gelmeniz belki de ya da belli bir tavır içerisinde olmanız. Bu kişiye bir şeyleri göstermeniz de olabilir farkında olmadan. Kılıç dokuzlusuyla aranızdaki stres, vicdani sorgulamalar, üzüntüler, kayıp hissi vesaire, stres, anksiyete. Bunlar aslına bakarsanız kişiyi birazcık böyle sizi kaybetmek istememek noktasına getirmiş olabilir. Yani buradaki kişiler belki de para kraliçesi gibi görmek, sizi bu şekilde hissetmek, sizin onun hayatında belki de bir kere olacak bir kişi olduğunuzu fark etmek noktasına gelmiş olabilirler. Bir tane daha soralım bakalım. Evet, şifalanma. Bu kişilere bence inanabilirsiniz. Bu kişiler çünkü bir şeyleri iyileştiriyorlar. En azından bu yola girmişler gibi görünüyor. Size ne mesaj gelsin buradan? Yalnız değilsiniz. Soyutlanma, fiziksel bağ, topluluk. Bence bu kişiyle ilgili bir daha göz önünde bulundurmanız gereken şeyler var. Yani kestirip atmak yerine bir daha değerlendirin. Çok fazla kendinizi soyutlamayın. Bu kişilerle ilgili çok keskin yargılarınız varsa bir daha düşünün. Ama tabii ki her zaman söylüyorum ya, çok büyük haksızlıklar ve çok büyük saygısızlıklar olmadığı sürece. Peki size şu anda en çok neyi söylemek istiyor bu kişi an enerjisinde? En çok neyi bilmenizi isterdi?
Kılıç Kralı kararını verdiğini bilmenizi istermiş. Çok net olduğunu bilmenizi istermiş. Sizinle iletişimde olmak istediğini, sizinle beraberse gerçekten olduğu yerden çok mutlu olduğunu ya da olduğu yerde çok kararlı hissettiğini. Mesela Kılıç Kralı şeydir, yani ben buradayım, bu karar verildi, aslında mantığıma da çok yatıyor her şey diyordur. Yani mantık anlamında da bu kişiyle ilgili aranızda bir bağ kurulmuş olabilir. Belki eskiden sadece duygusal ve dürtüsel bir bağ vardı aranızda. Şimdi sanırım zihinsel olarak da aklına bir şeylerin yattığını söylüyor. Kupa üçlüsü. Bakın sizinle mutlu olduğunun çok farkında olan birisi var ya da sizinle mutlu olacağından çok emin olan birisi var burada. Ve sizin yokluğunuzu çektiğini bilmenizi istiyormuş. Eğer bir aradaysanız sizin yokluğunuzu çekmek istemediğini bilmenizi istiyormuş. Güzel mesajlar geldi. Yani buradaki kişi sizi gerçekten de istiyor. Hayatında istiyor. Peki hayatında istiyorsa nereye doğru gitsin istiyor bu bağlantı? Kılıç sekizlisi, Para kralı, aşıklar. Aranızda bir uyum, bir denge, bir harmoni olsun istiyor bir kere. Akıl ve kalbin ciddi ciddi dengelenmesini istiyor. Burada aranızda kısıtlılıklar varsa, engeller varsa bu engelleri kendi sorumluluğuyla, bakın burada şunu söylemiyor, sen de şunu yap bunu yap demiyor bu kişi. Eğer aramızda bazı sorunlar varsa bunu ben yapayım diyor. Yapabileceğimi de biliyorum diyor. Bence bu kişinin kendisine özgüveni sağlamlaşmış, kararlı bir duruş gösteriyor. Bugüne güzel mesajlar geldi. Sizinle bir yola girmek istiyor olabilir. Amacı ne? Hangi yoldan bahsediyoruz? Nasıl bir yoldan bahsediyoruz? Awakening ya uyanmak, farkına varmak, en azından artık sizinle arasındaki bağlantıyı fark ederek yürümekten bahsediyor. Daha ne diyelim? Birliktelik, söz, taahhüt anlamında artık burada kişi bir şeyler yapmak istiyor galiba. Hayırlısı olsun diyelim. Siz ne yapmalısınız? Bu mesajı almadan bırakmayalım. Siz bu kişiyle ilgili ne yapmalısınız? Asa ikilisi, asa sekizlisi. Bence şimdi asa yedilisi. Evet, çok güzel mesajlar geldi. Birincisi, bu kişiyle aranızdaki olasılıkları değerlendirin. Kendinizi kapatıp tamamen savunmaya çekip olmaz o iş demeyin. Eğer geçmiş bir partnerden bahsediyorsak. Şu an içinde bulunduğunuz bir ilişkide eğer umutsuzluğa kapıldığınız şeyler varsa Başka olasılıkların da olduğunu bilin. Yani bu bağlantı içerisinde pek çok ihtimal olabilir. Asa sekizlisi iletişimsel olarak açık olmanız gerektiğini ama aynı zamanda hatırlayın, sizinle ilgili sürece baktığımda en başta açılımın ilk kısmında tetikte olmak, temkinli olmak demiştik. Asa yedilisi de kendi alanınızı çok fazla bu kişiye teslim etmeyin. Yani orada bir alanınız olsun, orada kendinize ait bir dünyanız olsun. Tamamen %100 bu kişiye kendinizi açık bir kitap gibi teslim etmeyin. En azından şimdilik. Demek ki böyle bir şeyi bilmeye ihtiyacınız var. Ama iletişimsel olarak açık bir dil kullanmanız gerekiyormuş. Gerçekten kendinizi ifade edebilirsiniz. Kendinizi geride tutun vesaire gibi bir mesaj gelmedi. Ve son olarak empatik yıldız tohumu, enerji hükümranlığı, sizin olmayanı özümsemek. Evet, gerçekten de size ait olmayan hiçbir şeyi bu kişiye yansıtmayın. Doğallığınızı koruyun, otantik olun ve enerji hükümranlığı, yani kendi enerjinize, ruh hallerinize sahip çıkarak kontrollü bir şekilde bu kişiyle iletişiminizi sürdürebilirsiniz. Evet, hayırlısı olsun. Açılımınız bu şekildeydi. Hepinizin kalbinden geçen umarım hayatınızda da gerçekleşir. Çok çok iyi bakın kendinize. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.